Oh, ne kadar da güzel bir gün. Şöyle telefonumdan hemen şöyle hemen PUBG'yi açayım ya. Şöyle PUBG'yi açıyorum şöyle. Aha, girdi oyuna. Şimdi 1 milyon 285 bin 285 milyon saat beklemem gerek. Çünkü o kadar kötü bir internetim var ki açılmıyor, açılmıyor. Açılmıyor. <laughs> Yaşlandım ve hala da açılmadı. Lan, aa, açıldı. İşte bu, işte bu, işte bu sonunda. Sonunda açıldı. Mutluluktan ağlayacağım. Sonunda açıldı. <laughs> Sonunda, sonunda, sonunda açıldı. Ay, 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 bana bir şeyler oluyor. Ay, ay, sonunda ya. Neyse, şöyle hemen bir maça gireyim. Aha, tamam, maça giriyor. Ne? İnternet bağlantısı mı yok? Ya delireceğim, kafayı yiyeceğim. Nasıl internet bağlantısı olamaz? Yeter, nasıl olamaz? Nasıl internet bağlantısı olamaz ya? Ya of ya. Hemen gideceğim ve yeni bir internet alacağım. Çünkü hala daha çok kötü bir internetim var. Şunun voltajına bak. Oh my god. Of, neyse, şöyle şunu bir cebime koyayım, sonra oynarım zaten. Şöyle skuterıma binip hemen yeni bir internet almaya gideyim. Neyse, hemen şöyle bir sürelim. Şimdi hadi çalıştırıyorum. Hadi çalış bakalım. Lan. Lan oğlum, çalışmıyor bu. Aha, tamam tamam. Çalışıyor galiba. Lan ne oluyor oğlum? Lan çok hızlı gidiyor bu. Aa! Lan yavaşla birazcık oğlum. Yavaşla. Yavaşla biraz. Biraz yavaşla. Aa! Birazcık yavaşla. Ya. Ha! Ay, hayır. Kontrolden çıktı gidiyor. Hayır.
Hikaye masasında saatlerce
Heh, geldik. Geldik. Şöyle lan oğlum, yanlışlıkla bindim. Şöyle çıkalım şuradan. Ah. Tamam, indim. Merhaba internetçi. Ben buradan bir internet almak istiyorum da.
Merhaba yaşlı amca.
Merhaba evladım. Ben bir tane Wi-Fi almak istiyorum. Zaten birazcık param var. Yani en iyi Wi-Fi hangisi? Bana gösterir misin evladım? Evimin interneti çok kötü. Yenisini almak istiyorum.
Merak etme amcacığım. Burada en iyi ve en özel üretim Wi-Fi'lerimiz var.
Çok teşekkür ederim evladım. Peki en iyisi hangisi? Bana gösterir misin?
Bakın şimdi amcacığım. En iyisi bakın bu gördüğünüz Wi-Fi var ya, dünyanın en özel üretilmiş ve en iyi Wi-Fi'lerinden birisidir. Bunu başka bir yerde bulman çok zor amcacığım.
Gerçekten mi? Ben bunu almak istiyorum.
Ama amcacığım daha iyileri de var. Yani onlar da bizim elimizde var. Yani size verebiliriz.
He, tamam o zaman. Bir de onlara da bakabilir miyim?
Bu arada voltajlarını söyleyeyim amcacığım.
Ha evet, onları söyle. En önemlisi zaten o. Yani görünüşüne bakmamamız gerekiyor evladım.
Hemen amcacığım, bakın burada çok güzel 85 voltage 85 voltage var.
Güzelmiş evladım. Başka var mı?
Evet amcacığım, burada da 100 voltajlık bir tane yani Wi-Fi'miz var. O da özel üretimde, çok güzeldir biliyor musunuz?
Çok güzelmiş. Başka var mı?
Tabii ki de olmaz mı? Başka da var. Bakın burada bir tane de Wi-Fi var. Bakın 150 voltaj. Yani dünyanın en iyi ama en iyi Wi-Fi'sidir efendim. Yani amcacığım.
Ha, güzelmiş. Ben onu alabilir miyim? Ne kadar para?
Sadece 1 milyon dolarcık. Merak etmeyin. 1 milyon dolarcık. 1 milyon dolarcık.
Ha, 1 milyon dolarcık mı? Biraz pahalıymış. Benim 100 TL'm var. Şöyle vereyim. Aha, bıraktım buraya evladım. Burada tamı tamına 100 lira var.
Anladım. Bu da olur. Bu da çok iyi. Yani size en sondaki 150 voltajlık bir Wi-Fi'yi veriyorum. Bu arada amcacığım, skuterunuz galiba canı sıkıldı ve evine geri dönüyor.
Nasıl yani? Nasıl? Lan nereye gidiyorsun?
Skuter?
Amcacığım bakın geri geliyor. Aa! Amcacığım iyi misiniz?
İyiyim evladım, merak etme. Geri geldi evladım, geri geldi.
Tamam amcacığım, ben size o zaman şu parayı alalım şöyle. Şu paraları alıyorum. Bir tane daha para vardı. Nereye gitti acaba?
Aldın galiba evladım.
Tamam, size en sondaki en iyi Wi-Fi'mizi veriyorum efendim, yani amcacığım. Bakın burada dünyanın en iyi, en iyi ama en iyi, kesinlikle ama en iyi internetidir kendisi amcacığım.
Tamam, onu alabilir miyim?
Tabii ki de alabilirsiniz. Hemen şöyle size vereyim efendim. Şöyle. Şöyle vereyim efendim. Şöyle alın bakalım efendim. Evet, evet efendim. Yani amcacığım alın bakın burada. Bu arada şu çalışıyordu. Hemen şöyle kapatalım.
Olur olur evladım.
Şunları da kapatalım. Boşuna elektrik gidiyor. Zaten mağazayı da bir dakikaya kapatıyorduk. Bu ürünümüz, yani bu Wi-Fi'miz de size nasipmiş. Amcacığım.
Tamam evladım. Parasını verdim zaten size. Ben o zaman bunu alıp gideyim. Alıp gideyim. Olur mu evladım?
Amcacığım dalga mı geçiyorsunuz? Tabii ki de alıp gidebilirsiniz. Amcacığım.
Tamam evladım. Tamam evladım.
Hadi amcacığım hadi hadi, bas bekleme burada bak. Bas bekleme bak. Wi-Fi verdik şimdi, yürü git lan buradan.
Niye öyle konuşuyorsun ki? Neyse ben şunu bir Wi-Fi'yi alayım şöyle skuterıma koyayım böyle. Böyle şöyle skuterıma koyayım. Sonra ben de skuterıma bineyim şöyle. Aha bindim. Şunu sırtıma koyayım bari. Şöyle sırtıma koyalım şunu. Ya da şöyle. Şöyle sırtıma koydum. Şimdi gidebiliyor muyuz bir test edelim diyecektim ki evet. Şimdi döneceğim ve gideceğim. Hadi görüşürüz evladım.
Hadi görüşürüz amcacığım. Hadi hadi. Bekleme burada. Bekleme. Hadi git buradan.
Tamam kızma be. Tamam evladım, ben şimdi gidiyorum şöyle. Gidelim gidelim. Ay çok hızlı ya.
Hadi amcacığım hadi hadi. Hadi görüşürüz. <laughs> Adamı kazıkladım resmen. 150 voltas dedim. Adama 1 voltaslık Wi-Fi verdim. Ve 100 lira aldım bunun karşılığında. <laughs> Kazıklandın amcacığım. Sorry about that. Sorry, sorry. I am sorry.
Heh, şimdi evime geldim. Hemen şöyle skuterımızdan çıkalım. Hemen şöyle modemimizi yerleştirdik. Şöyle modemimizi yerleştirdik. Yani Wi-Fi'mizi. Bakalım nasıl çalışacak. Bakalım nasıl çalışacak. Hemen şöyle telefonumu çıkartayım. Birazcık telefonu PUBG oynayalım. PUBG. PUBG oynayalım birazcık. Birazcık PUBG oynayacağım şimdi. Bakalım bu sefer atılacak mı? Bakalım görelim şimdi. Şöyle sandalyeme oturayım ben. Şöyle bakalım olacak mı? Bence çok iyi fiyata aldım. Adam resmen 100 liraya bana 150 voltajlık bir Wi-Fi verdi. Resmen adam kendi kendini kazıkladı resmen. Haha, enayi. Neyse şöyle PUBG'ye girelim. Lan oğlum ne diyor bu? İnternet bağlantısı yok. Nasıl oluyor ya? İnternet nasıl bağlantısı yok? Oğlum bu adam beni galiba kazıklamış lan. Şunun voltajına bakayım hemen. Hemen voltajına bakmam gerekiyor. Bakalım neden böyle oldu ki? Hemen şöyle telefonumu şöyle cebime koyayım. Bakalım şunun voltajına bakayım. Hemen şöyle voltajına bakalım. Bakalım nasılmış voltajı. Şuna bakalım şöyle. Şöyle bakalım. Lan oğlum bu ne? Kazıklanmışım oğlum. Hayır. 100 liram son param. Yani 100 liram gitti. Hayır, kazıklandım. Hayır. <laughs> Geriye sadece 50 liram kaldı. O 50 lirayı da satarak aldım. Yani Wi-Fi'mi satarak 50 lira almıştım. Yani yeni Wi-Fi'mi aldım ama bunu bir voltajı var. Benimkisinin bile 31 voltajı vardı. Yani 31 voltaj çok daha fazla. Kazıklandım.